Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yanımda kardeşim Yaren var ve şehir yapıyorum.
Merhaba.
Haritasından tekrardan yeni bir bölümle sizlerleyiz. Ee, bugün çiftlik yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce bak. Şöyle. Burası girişi yok.
Sen onu mu aldın?
İlk önce bu girişi böyle olacak ya.
Ha, bu alan.
Onun e, onun içini beyaz çitle yapacağız.
Tamam, bekle, ben de o zaman yapayım.
Tamam.
Şuradan şöyle daha mı?
Şöyle hemen çitlerimizi yerleştirelim. Arkadaşlar bu arada yumurtalarımızı aldık. Tavuk, inek, koyun, domuz, e, kedi, Yaren kedi de istedi.
Evet, köpek.
Köpek, at, Yaren at da istedi.
Kurta bakarız.
Köpek zaten kurt olarak geçiyor. Birazcık büyük yapalım ya. Değil mi?
Şuradan şöyle yeter mi?
Yeter yeter. Veya yok. Bekle. Çok başta, çok önde oldu. O zaman
Ya bunları öldür ya.
hemen.
Hemen baltayla. Öldür işleri. Tamam.
<laughs>
Deri çıktı ya. Ben bunları almam. Şuna da bir tek yapalım yine.
Şöyle.
Şuradan bölüyorum ben bunu.
Nasıl istersen. İstersen sen etraf etraf çitini de yapabilirsin. Gel buraya, çit kapısı lazım.
Nereye? Arkadaşlar bu arada çift kapısının yanına bir şey de yapacak.
Halı.
Yapmayı düşündük. Evet, halı koyacağız yanına ki orada.
Biz geçebilelim.
Evet.
Koy.
Koydum ben.
İki tane mi koyalım?
Koydum iki tane.
Tamam. Ben buraya tabela yerleştireceğiz. Domuz falan diye, inek diye.
Hı hı. Ama zaten görürüz de yerleştireceğiz. Şöyle şuraya bir halı koyayım. Şuraya da bir halı. Hepsini arkadaşlar iki tane halı koyacağız.
Evet.
Şuraya da iki kapı yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yarın böyle üst üste olsun mu?
Bakayım.
Yok ya, olmaz.
Zaten kaçamıyorlar.
Evet, kaçamıyorlar.
Kaçamıyor.
Demeyelim. sekiz, bir, iki,
Bence buradan fazla gitmesin.
üç, dört, beş, altı,
yedi sekiz.
yedi, sekiz.
Bu fazla.
Bekle. Böyle.
Kır bunları.
Sen etrafı yap istersen, çitin etrafını. He, koymuşsun kapıyı zaten. Halı koy. Domuz geldi.
Sonra geber. Birazdan zaten hepimiz gelecek hepimiz yavrum. Ne bekliyorum lan? Al sana. Hadi güle güle.
Buraya da yapalım.
Al sana. Yaptım. Tamam sen, sen yapa dur. Ben de şuradan.
Hmm.
Şöyle yeter herhalde. Kaç tane yumurta var?
Hmm. dört, beş, altı, yedi tane var.
Yedi tane. O zaman yedi çift yapacağız. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Burada dört olacak. Dört tane tamam. Beş, altı, ortaya da yedi. Yani şuradan şöyle yapabiliriz. Mantıken.
Tabi arkadaşlar hep ben böyle hep böyle gidiyoruz da biz. Ben böyle hep böyle gitmeyi düşünmüyorum. Böyle biraz şu tür aralardan böyle yol yaparak da gitmeyi düşünüyorum. Öyle yap öyle yapsak daha iyi, daha çok geniş olmaz mı yani?
Allah
Mesela mesela diyelim ki şu ara var ya. Şu havuzla bunların arası.
Evet.
Mesela diyelim ki biz buradan yol yaparız. Böyle yol yaparız. Sonra şöyle bir de şöyle diye de daha fazla yerler yapabiliriz.
Bak Yusuf, şimdi sana göstereyim. Şimdi şurası dört oldu ya. Buraya bir tane beş. Bir tane gelecek buraya. Sonra buraya da bir tane gelecek.
Ortaya da buraya.
Hı hı, bir tane de şu ortaya.
Tamam.
Ben de tam şuraya kapatayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben de çit yapacağım sonra. Tamam, kapattım etrafı. Şunu da gebertelim. Hiç. Şuraya şöyle bir, iki.
Denedim arkadaşlar oluyor mu diye. Tabii bizim arada bunlar hani inek ve domuzla, inekle koyunlar e, çim yiyecek ya. Tabii biz bunların arada alttaki çim bloklarını tekrardan yenile, yenilememiz lazım.
Yenileriz arada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle. Ya ben sekiz diye sayıyorum da bir tane daha koyup öyle dönüyorum ben.
Üç, altı. Ben de o zaman şuradan. Bak Yusuf, bence şurayı da yapalım. Şuraya kedileri koyalım.
Nereye?
Buraya.
Bence burayı da kullanalım.
Tamam, oraya kedileri yaparız.
Tamam, ben buraya da o zaman çitle kapatıyorum.
Tamam, sen buraya yap. O zaman burası da köpek olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Buranın kapısı nerede? Niye buraya kapı koymadım?
Bende kapı yok, sen koyuyorsun.
Tam koyacaktım da sen orayı kapatmışsın. Tamam, oraya sen çit yap. Neyse ben yaparım. Tek kapı yeterli.
O zaman buraya da kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldu.
Çünkü yedi tane yumurta var ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bak bence şuraya da yapalım bir tane, eşit koymadık mı?
Burası boş kaldı, evet, o yüzden.
Buraya da yap bir tane.
Ne yapayım?
Ya buluruz bir tane yumurta. Çit yapsam buraya.
Tavuk, tavuk.
Aa!
Yo, tavuğu almışım.
Ya tamam işte bir şey buluruz ya ya.
Yaptım. Şimdi ben bunun etrafını ışıklandırma yapacağım. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada niye böyle halı koyacağımızı sorarsanız, çitin kapısından biz girmeyelim diye.
Biz geçebilelim diye.
Çünkü girersek onlar da çıkıyor.
Yedek zaten.
Biz de bakın şöyle halıya girip atlayıp girebiliyoruz. Sonra buradan zaten atlayıp çıkabiliyoruz. Aynı şey.
Arkadaşlar biliyor muydunuz bilmiyorum ama bir dakika size göstererek anlatacağım. Bende var mı? Yok, hayvanlardan hiç düşmemiş.
Ben de ışıklandırayım.
Arkadaşlar he, bu tasma var ya arkadaşlar, tasmayla e, kedinizi köpeğinizi onlara olduğunu bilmiyorum, daha denemedim. Ama inek, koyun onlara bu tasma takılıyor.
İnek.
Atlara da takılıyor, biliyorsunuzdur atlar için. Atlara takıldığını atlara takıldığını herkes bilir.
Atların zaten tasma.
Ama inekle koyunun takıldığını herkes bilir mi bilmem.
Zaten.
Ben söyleyeyim dedim arkadaşlar. Tasmayla inek koyun o bağlayabilirsiniz.
Ay.
Bir dakika.
Yapıyormuş.
Yönlendirme yok. Neyse.
Ya bunu sen de kapat ya. Kapanmıyor. Tamam.
Tamam, bir de içine çitlerin oraya yapalım mı?
Bilmem.
Meşaleyle.
Yaparız ya. Yap.
Bir de şöyle ortaya da koyalım. Hep buralar aydın, karanlık olmasın.
Yusuf bana yumurtalardan iki üç tanesini atsana, ben de koymak istiyorum.
Ah, kediyle köpeği attım. Hadi al, atı da attım.
Hihi. Şimdi ben bunları köşelere koyacağım.
Bu.
Hmm,
Bu.
Şöyle domuzumuzu yapayım. Şimdi başta kurt ne ya? Köpek bu. Şöyle koyuyorum.
Köpek Minecraft'ta kurt diye geçiyor. Tamam.
Tamam yeter.
Ben tabela da koyacağım hemen.
Köpek. Şimdi kedi. Şey şey şey. Ay rengarenk.
Bunun üstüne koyacağım. Hayvan çiftliği.
Kedi de tamam. Ana bu kedi çıkmış ya. Sen nereden kaçtın lan böyle?
Tamam. Tabelamız da hazır.
Geç içeriye. Yusuf bunlar sağdan soldan çıkıyorlar ha.
Şimdi nereden çıkıyorlar?
Kediler çıktı iki tanesi.
Tamam yeter la.
Şuraya at koyayım.
Evcilleştirip oturtalım mı köpekle kedileri?
Olur.
Tam balıkla oturtsan.
Atlar kaçar mı?
Onu bilemem.
Ya öl. Yusuf bana bir şeyler daha versene. Lan öl. Dışarıda niye domuz var? Şuraya domuz, şuraya tavuk.
At tavuğu vereyim sana. Attım ha.
Tamam. Ben şuraya tavuk atarım.
Tamam yeter ya, çok da sıkışmasınlar.
Şöyle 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 şöyle.
Balta zaten tek atıyor, acı çektirmeye gerek.
Doldur doldur. Ay çok güzeller.
Direkt doğru dolmaz şey yedi ya. Hayvan koyun.
Bunlar yeter mi tavuklar Yusuf?
Yere ne yaptık?
Ne?
Biz fazla koymuşuz sanırım.
Ay sen koyunu fazla koymuşsun.
Yok, çitleri fazla koymuşuz diyorum.
Evet tamam.
Öldürme.
İki tane öldürdüm. Şuraya domuz koy. Tamam buraya ne koyayım?
Yapıyorlar.
Yumurtalar neredeydi ya?
Tamam ama burası boş kaldı.
Bekle bir tane bulalım işte. Nerede yumurtalar?
Bitki yerine gir en altta.
Heh, tamam buldum. Bu ne?
Arı.
Koyun. Tavşan.
Panda var, tilki var.
Lama var.
Lama yok.
Eşek. Eşek var Yusuf. Yusuf eşeği deneyelim mi?
Keçi.
Keçi nerede?
Dur keçi koyalım buraya.
Tamam koy. Keçi yok ya. Aa!
Yeni güncellemeyle gelen. Arkadaşlar biz bu arada bir on dokuz sürümünde oynuyoruz, haberiniz olsun.
bir on dokuz ne?
Sürümümüz bir on dokuz. bir on dokuz sürümünde olduğumuz için de keçimiz var. Ben şuradaki keçiyi alayım.
Bir tavuk nasıl buraya kaçar? Geber.
Koyunlar ne yaptığını kasıyor lan sanki, değil mi?
Yok ya.
Aman. Hallettik.
Tavuklar da hepsi bir yerde toplanıyor yani. Hiçbiri dağılmıyor.
Hemen çiftliğimizi de hallettik. Kapatalım mı artık?
Evet. Çiftliğimizi de yaptık arkadaşlar.
O zaman tekrardan başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.